Dünyanın ömrünün 7000 yıl olması hadisler doğrultusunda söyleyebilir misiniz? Teşekkürler, hayırlı yayınlar demiş.
Yani bu dünyanın 7000 sene olması hakkında bir hadis-i şerif vardır. Umru dünya seb'atu eyyâmin min eyyâmil ahiret. Dünyanın ömrü ahiret günlerinden 7 gündür diyor. Ve inne yevmen inde rabbike kelfi senetin mâ te'uddûn. Ayette de sizin saydıklarınızdan 1000 sene ne ederse Rabbin katında bir gün odur diyor. Ahiret günlerinden 7 gün 7000 sene eder. Ama bu Adem Aleyhisselam'dan sonrası itibarladır ama bu hadisten hüküm çıkarılacak hadislerden değildir bu. Bu çeşitli manalarda yorumlanabilir. Ve lakin bundan hüküm çıkararak işte 7000 sene dünyanın ömrü var. Öyleyse şimdi Adem Aleyhisselam'dan şu kadar geçti. Öyleyse 50 sene sonra kıyamet kopacak. Böyle bir hükümler çıkarılamaz yani. Kıyametin kopacağı vakti zaten gizlidir. Yani bu şekilde bir tespitler zaten o da karışıktır. Yani Adem Aleyhisselam'la Nuh Aleyhisselam arasına kadar, Nuh Aleyhisselam'la ibrahim Aleyhisselam arasına kadar, ibrahim Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam arasına kadar, Musa Aleyhisselam'la İsa Aleyhisselam arasına kadar, İsa Aleyhisselam'la Efendimiz arasına kadar. Efendimiz'den sonrası kesindir. Tarih belli. Bu aralarda ihtilaf var. Bazen 50 sene, 100 sene, 200 sene, 1000 sene oynayan rivayetler var. Hal böyle olunca bundan hesap çıkarıp da 7000 senenin dolmasına şu kadar kaldı, öylece kıyamet kopmasına şu kadar kaldı. Bu hükme varılacak bir hadis değil bu. Bunu bunun için kullanmaya uğraşıyorlar. Yanlış yerde kullanıyorlar, niyetleri kötüdür. Milleti korkutup kıyamet kopacak, öyleyse Mehdi de gelmedi, ben Mehdi'yim diye çıkan çıkana işte. O ondan. O hadisi ondan dolayı karıştırıyorlar. Ama böyle bir hadis var. Bu da Adem Aleyhisselam'dan sonrasını baz alırız bunda da. Adem Aleyhisselam'dan evvel dünya vardı. Binlerce sene, 2000 sene sonra dünyada kuruluşundan indirildiği rivayeti var. Cite ve kadin kadâ şebabi. Sen geldin ama gençliğim geçti. Gençliğimi göremedin diyor Adem Aleyhisselam'a. Cinlerin sakin olduğu Kur'an'la sabit daha evvelce. Yani o bakımdan bu dünyanın ömrü hadisinde geçenden mamur olan dünya, insanlarla şenlenen kısmı ekseriyetle kastediliyor. Ama bunda da tarih tespiti. Onun için ben bu milyonlarca sene evvel şöyleydi, 100 milyar sene evvel dinozor vardı, kemiği çıktı falan, bunların hurafedir. Hiçbir ilmi dayanı. Ben ondan, bu hadisten dolayı onlara öyle açık kapı bırakmam öyle. 100 milyar senelere falan. Ama onlara anlıyorum ama bu hadisten dolayı da bir hesaba kalkılıp da, çünkü Adem Aleyhisselam'dan şu ana kadar kesin tarih yok ki 7000'i bulayım. Kaç sene kaldı?